Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte boktan videoları izleyeceğiz işte.
Ben
Bu kadar basit.
ve
Ahmet'in kanalından izleyeceğiz. Lütfen Çağatay Bilgisayar kanalına abone olun. Kendi bilgisayar, kendi şeyimin de kanalına yapayım.
kanalı. Ben yeni yeni kanalım bu. Bir şekilde yapmaya çalışacağız ve hadi izlemeye başlayalım o zaman.
Short'a basıyorum hocam.
Short'ta çıkan saçma videolar.
Dur bir saniye dur. Saçma boktan videolar.
Şimdi amacımız
<laughs> Cringe video.
<laughs>
Cringe videolar direkt. Dur.
başlayalım arkadaşlar.
Cringe metresi vardır. Yüzde yetmişten fazla in, izlemek çok.
Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Sen kime vurduğunu biliyor musun?
Kimsin lan? Tanıt bakalım kendini.
Emek yapar.
Bak ben biraz deli biraz da manyak biri.
Eee?
Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim. Canımı yaksan sana neler yaparım sen düşün.
Al o zaman.
İşte şimdi canımı yaktım ben.
Ne izledim?
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben ne izledim oğlum?
Lütfen abone olun ve like atın.
Ben ne izledim ya? Oo abla ne yapıyorsun? Ağzında ne var onun lan? İyi.
Ne var?
Bilmiyorum. Anne kız.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Bu ne ya? <laughs> Bu ne? Dur bir saniye dur.
Biraz sesini kısalım.
Bu ne? Tamam.
Daha çok var fazla dayanmak için bilgi.
Bilgili bir şey izle izlemen lazım. Yoksa dayanamazsın.
Yoksa da. Doğrudur bu reis sesini.
Tamam dayanamayalım.
<laughs> Boş ver, biz dayanacağız.
<laughs> Reis.
<laughs>
Cevap beştir. Kusura bakma da nah beştir.
Titreştirmeye başladığı zaman aynı zamanda o dalganın genliğini de büyütüyor. Aman ha.
Olur. Üzerinden işlem yapmak istiyorum. yirmi dört bölü ya. yirmi dört bölü.
Köklerinden diğeri istediğin her şey olur.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar benden matematikçi çıksaydı.
Ya oğlum şey bu ya. Bilgilendirici bir şeyler izleyelim diyor ya. Geçtik bunu.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Şimdi bak odaya giriyorsun. Şunun oğlusun zannet bak.
He.
Odaya giriyorsun. Açtın kapıyı. Karşında bu çocuk.
Şimdi bak
<laughs> Düşünebiliyor musun?
O bir de kapının arkasından babası gelecek.
Oğlum ben o kadar çakması oldum iki dakikada ya.
Boşver.
O kimin saçı aga şimdi? Senin saçınsa ben böyle saça tüküreyim. Gay misin sen, nesin ya? Of geliyor.
Aga matematik sınavına sor.
Of dur sıçıyor dur.
Aga matematik.
Of dur geliyor, ne oluyor?
Aga matematik sınavına çalışırken benim hazırlanma şekli.
Dur aç aç. Yok oğlum sıçmaya çalışıyor galiba. Bir şeyler oluyor. Of of. <laughs> Ne izliyoruz? Fatma içinde.
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Bu
Arkadaşlar I Q'nuz
Bildiğin
ne, dur dur dur.
gitti ama.
kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Ay. <laughs>
<laughs> Zeka.
Zeka çekti beyler. Ben bir daha etüte giremem.
I Q yok artık diyor.
Arkadaşlar ben bir daha derse giremem.
Video bitti. Cringe videolar artı iki.
Arkadaşlar. Herhalde bundan iki.
Beyin hücreleriniz ölebilir. Bizim öldü zaten çoktan. Boş verin sizi.
Evet. Eyvah.
Burak. Ama şuna bak şuna. O soluna bak oğlum. O değil oğlum, ona bak. Şu şu.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Dur dur bunu biliyorum. Bu videoyu biliyorum.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin. Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar.
Bu ne lan?
Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda oruç tutmayan ben herkes bana.
Şimdi iki tane soru var. Bir, bu abla mı? Ve ablaysa neden bu videoyu çekiyor? Arka plandaki şarkı ne lan? I Q'm buradaki gibi düştü bak az önce bak.
<laughs> Galiba burada bilgilendirici şeyler var.
<laughs> Çocuktan ondan sonra niye zeka girdi yaşıyor?
Biraz <laughs>
Arkadaşlar bakın kimi buldum. Joker yürü lan.
Arkadaşlar bunu izleyen Türk.
Çözünürlük niye bu kadar düşük? Yerine yedi yüz yirmi.
Arkadaşlar bunu izleyemeyen Türk değildir.
Ne alaka oğlum?
Biz de böyle videolar çıkartamayız da.
Benim hücrelerim şu an yüzde yirmi beş kaldı, bak cidden de neden hala bu?
Zaten nezaketen şeye çıkartmıştım.
He, olumsuz mu diyor şimdi?
ee,
Onu anlayamadım çoktan. Evet.
Yani bir olumsuz.
Tamam, insan kendi bilir, kendi kaybetti. Bu kadar basit. Bay bay. Bay bay. Kendi kaybetti. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Yok yok. Yok yok yok. Yok. Bay bay.
Yüzde üç kaldı benim hücrem harbiden Benim de bir gariplik istiyorum.
Bay bay. Bay bay.
Ben beğen ameliyat olmaya gideceğim.
Ben gittim bile. <laughs> Ben gidiyorum, görüşürüz. Bu ne lan? Aa, mister Beast introsu. Evet, beklediğim gibi.
Evet.
Üçünü yapmış mı adam bakalım? Yapmış. Adam üşenmemiş, üçüncüsünü yapmış ya.
Bedava ertesi gün teslimat.
Bu adam işsiz bu arada.
Vallahi
Nefes kesici eğlence. Amazon Prime'la hepsi ayda sadece otuz dokuz.
Evet,
Ay, mükemmel video.
Şimdi bu e, eti direkt fırına mı attınız sosladıktan sonra? Bu et direkt fırına mı girdi yoksa tencerede haşlandı mı?
Bu videoyu.
Direkt fırına girdi. Bu et kaç saatte fırında kaldı?
İki buçuk saat.
İki buçuk saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedan'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi gireceğim?
Evet, size için e, özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Bakkaldan mı?
Çok uzaktan gelmiş.
Şaka mı yaptın?
Bakkaldan gelen özel kutsal kahve.
İnşallah saçlarım bir an önce uzarlar. Benimki gibi falan olur.
Ben seninkisi gibi olmasını istemem. Teşekkür ederim.
Neyse, böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Aa, ne yapıyorsun amca ya? Neyin kafasını yaşıyorsun abi?
Arkadaşlar Ben bu arada matematik dersi dersine nasıl gideceğim?
Çarpı
I have a pen. I have an apple.
Arkadaşlar cuma günü okula
Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen.
Birazdan
Apple pen. Pineapple pen.
Hep
Arkadaşlar merhaba. Ben Seyfullah Aşk.
Bilmiyorum.
Beni lütfen takip edin. Sizlere yeni numaralarım var.
sekiz, dokuz, on.
Sürpriz yapacağım, sürpriz. Beni lütfen
Çorbası.
Bu videoyu sonra bitiririz.
Günde evdeki yaptığımız domates çorbası.
Bunu evde sürekli frenk soğanla ya da şiniklanla birlikte yemiyorsunuz.
Şırkanlı mı yiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part ikisine gerisine part ikisini de çekeriz sonraki videoyu. Niye? Çünkü video bitecek. Part ikisine davetlisiniz bu arada. Görüşürüz. Ee, sesimiz az geliyormuş galiba.